Merhabalar sevgili hobi severler. Bugün evde tek kalmış, solmuş, kenarı pul atmış ne kadar tabağımız varsa boyuyoruz ve onları şık birer duvar tabağına çeviriyoruz. Tabii ki videonun sonunda bu duvar tabaklarını nasıl duvarda kullanabileceğiniz, nasıl asabileceğinizle ilgili de yine bir videomuz var. Birkaç tane video çalıştık burada, birkaç tane teknik çalıştık. Önce peçete ile iki farklı peçete seçtim ben. Siz istediğiniz desende tek bir peçete ya da birkaç taneyi kombinleyebilirsiniz. Öncelikle tabii ki tabaklarımızı tüm yüzeylere uygun beyaz renkte bir boyayla boyuyoruz. Beyaz bir zemine ihtiyacımız var. Daha sonra peçetelerimizi isterseniz suyla ıslatarak, isterseniz elinizle kopartarak beğendiğiniz desenleri çıkartıyoruz. Burada makasla kesmenizi tavsiye etmem. Çünkü çok fazla kat izi kalıyor. Koparttığımız zaman görüntüler çok daha doğal oluyor. Bu arada tabakları boyadığınız zaman lütfen bir yirmi dört saat geçmesini bekleyin. Çünkü porselen ve parlak bir yüzeyden bahsediyoruz. Çok rahat boya sıyrılabilir. O yüzden bekleyerek yapıyoruz. Ben çokça tabak boyadım bu videoda ve çok da içime sindiler, çok şık oldular. Umarım sizlere de bu video bir ilham kaynağı olur, işinize yarar, kullanabilirsiniz. Öncelikle peçete tutkalı kullanıyorum. Dilerseniz normal dekopaj tutkallarını da kullanabilirsiniz ama daha öncelerdeki diğer videolarımda da belirttiğim gibi peçete tutkalı daha ince, kullanımı çok daha kolay. Zemine öncelikle peçete tutkalımı sürdüm. Deseni tabağıma göre ayarlayıp yapıştırdım. Bir kere de her tarafını yapıştıramayabilirsiniz. Hafif kaldırarak tekrar ilave tutkalla sabitleyebilirsiniz. Burada uzun uzadıya bütün kompozisyonu gösteremiyorum. Parça parça görebiliyorsunuz. Çok boşluk kalmadan, aralarda başka bir renkle tamamlama yapmak zorunda olmadan yapıyorum. Tabii kullandığım renk aslında antik beyaz. Çiğ beyaz da mutlaka biraz daha kendini gösterebiliyor. Bu biraz daha soft bir renk, daha antik bir renk. O yüzden aralarda kalan boşluklarda bizi rahatsız etmiyor. Kompozisyonumuzu tamamen bitirdikten sonra üzerine de bir kat biliyorsunuz peçete tutkalı sürüyoruz. Bu hem daha sağlam olmasını sağlıyor hem de arada gözden kaçmış tutkallanmayan alanlar varsa onları da tamamlamış oluyoruz. Şimdi tabağımın etrafını bir cetvelle parçalara böldüm. Minik dikdörtgenler elde ediyorum. Burada biraz böyle Mackenzie tarzı bir desen denemesi yapacağım. Biraz daha havalı ve güzel gözükmesi için. Bunun için de siyah renkte bir boya kullanıyorum.
Bir dolu bir boş mantığıyla siyah rengi bütün tabağımın etrafında boyayarak tabağımı bitiriyorum. Siz istediğiniz farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Kare yerine şablonla noktalamalar yapabilirsiniz. Çizgiler halinde yine desenler oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış. Cetvelle çizimi yaparken eğer tam çapı ayarlayıp karşılığını getiremiyorsanız bir kağıda tabağın yuvarlağını tam olarak şablonunu çıkartıp katlayarak orta noktasını bulup hatta burada kaça böleceğinizi hesaplayıp çizgileri o şekilde de çizebilirsiniz. Böylelikle o dikdörtgenler çok daha düzgün olur. Burada gördüğünüz gibi benimkilerde de arada ufak tefek sapmalar var. Elimden geldiğince düzgün olarak yapmaya çalıştım. Ama bazen boya taşmasından kaynaklı da biraz e, dikdörtgenin büyüklüğü değişebiliyor. Şimdi geldi melekleri boyamaya. Çünkü bunu böyle bitirmiyoruz bu tabağı. Elimde bir tane apliğim var, bir tane de melek figürüm var. Onları öncelikle altın yaldızlı boyayla boyuyorum. Çünkü üzerine varak çalışacağım. Varağın almadığı yerler, yapışkanı unuttuğum yerler alttan beyaz beyaz sırıtmasın diye öncelikle altın yaldız rengine boyuyorum. Sadece bunları boyayıp bırakmıyorum. Tabağımın kenarında da aynı şekilde bir yaldızdan halka oluşturuyorum. Bu hem kombinlemek için hem de dediğim gibi bu bir duvar tabağı olacak. Yandan baktığınızda da çok şık görünmesi için. Altın yaldızla etrafını çevreledikten sonra peçete desenimin etrafında da hafif bir gölgelendirme yapıyorum yaldızla. Çok bariz değil ama bir ışıltı olsun diye. Daha sonra varak öncesi biliyorsunuz süt miksiyon dediğimiz varak yapıştırıcısını kullanıyoruz. Bu tül varak, Osmanlı varağı, yaprak varak gibi birçok adı olan bu gördüğünüz imitasyon varaklar için kullandığımız bir yapıştırıcı. Yapıştırıcıyı zemine sürdükten sonra ortalama kırk beş dakika bir saat içinde şeffaflaşıyor. Tamamen şeffaflaşmasını bekliyoruz. Daha sonra varağımızı yapıştırmaya başlıyoruz. Bu şeffaflaşma süresi neden önemli? Eğer ıslak kalırsa varağımız yırtılıyor, tam yapışmıyor. Bu da bize biraz sıkıntı yaşatabiliyor. O yüzden ortam sıcaklığına bağlı kırk beş dakika bir saati mutlaka bekleyin. Yapıştırma işlemi bittikten sonra çapak dediğimiz o fazlalıkları süpürüp vernikleme işlemine geçebiliriz. Burada varak verniği kullanıyorum ama isterseniz yat verniği de kullanabilirsiniz. Bunların kuruma süreleri değişebiliyor. Onu elinizle zaten kontrol edebilirsiniz. Tamamen kuruduktan sonra siyah vaksla hafif eskitmeler yaptım. Çünkü çok parlak bir görüntü oluyor.
Bunu kırabilmek için de hem de detayların ortaya çıkması için siyah wax kullandım. Kahverengi de kullanabilirsiniz ama benim tabağımın kenarında siyah detaylarım olduğu için bu rengi tercih ettim. Daha sonra hafif üzerine yeşil eskitme pudrasıyla yine küçük antik dokunuşlar yaptım. Bu da benim keyfime kalmış bir durum. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Farklı renkler kullanabilirsiniz. Burada tabakta yine yeşil yapraklarım olduğu için yeşil pudrayı tercih ettim. Bu çok güçlü yapıştırıcıyla, yani Japon yapıştırıcısıyla tabağıma bunları sabitliyorum. İsterseniz silikonla da yapıştırabilirsiniz ama bahsettiğim sıcak silikon değil, bildiğimiz normal soğuk silikon dediğimiz tüpte satılan ürünler, onlarla da yapıştırabiliyorsunuz. Şimdi ilk projemiz burada bitiyor. Sıra geldi ikinci projeye. Bunlar da tabak çeşitlerimiz. Umarım beğenmişsinizdir buraya kadar olan kısmı. İkinci projemizde pirinç dekopaj kullanıyoruz. Ben kullanacağım pirinci önceden kestiğim için çekim yapmadan size başka bir ürünü görmeniz açısından pirinç dekopaj gösterdim. Bunları yine peçete gibi elle kopartabileceğiniz gibi benim desenim çok net bir yuvarlak olduğu için makasla kestim ve etrafındaki detayları da yine burada uygulayacağım. Peçete tekniğiyle aynı teknik. Yine zemine tutkalı sürüyoruz. Üzerine pirinç dekopajımızı yapıştırıyoruz ve yine peçetede olduğu gibi üstünden tekrar peçete tutkalıyla sağlamlaştırıyoruz. Pirinç dekopajlarda eğer büyük alanlarda büyük ölçüde bir desen yapıştıracaksanız tamamını tutkallamayın. Önce bir kısmını tutkallayıp yapıştırıp tutkal olmayan kısmı kaldırıp tekrar sürüp tekrar yapıştırabilirsiniz. Bir kere de hem deseni oturtması çok zor oluyor hem de tutkalda bazen kurumalar olabiliyor. Bu yüzden parça parça çalışmakta fayda var. Minik desenleri de bunları ölçmedim, göz kararı yapıştırdım. Yapıştırıp yine aynı şekilde onları da üstünden tutkalla sabitliyoruz. Şimdi burada bir ikinci ürün deneyeceğiz. Bu da kolay transfer. Ben yaldızlı olanını tercih ettim. Bunları yine diğer desenimin parçaları gibi üçgenlerde böldüm. Su kullanacağız. Yanınızda temiz bir miktar su bulunmasında fayda var. Öndeki jelatini çıkartıp zemine yapıştırıyorsunuz. Daha sonra karton olan kısmı ıslatarak, ama iyice ıslandığından emin olun. Çünkü o ayrılma kısmına geldiği zaman zaten oynamaya başlayacak.
Yavaşça çekerek alabiliyoruz. Bu da tabağımıza biraz ışıltı katacak. Yine altın yaldız bir boya kullanıyorum. Bunu hem tabağımın etrafında kullanacağım ama desenimin yuvarlağında bir ince çizgi vardı. Oraya da hafif bir dokunuşla yine kenarındaki yaldızlarla uyum sağlaması için bir çizgi kontür şeklinde yaldız geçtim. Tabağımın kenarında hafif dokunuşlar yaparak yaldızladım. Çok fazla abartmadım. Ben böyle dört tane farklı desende Blue Blanc da diyorlar, çini desenli mavili tabak boyadım. Şimdi sıra geldi üçüncü projemize. Bu projede yine peçete çalışıyoruz. Teknik kısımlarını çok anlatmaya gerek yok. Çünkü ilk projede zaten bunu yaptık. Burada önemli olan tek bir peçete ile iki tane tabağı bitirmiş olmam. Gördüğünüz gibi yine parçaları ayırdım. Önce bir kompozisyon yapıyorum ama tabii tam kenarlarını çıkarttıktan sonra o kompozisyonda değişiklikler olabiliyor. Bunda da yine sadece zemini boyadım. Tutkal ve peçete kullandım. Aralarda herhangi bir boyayla tamamlama yapmadım. Bunun iki sebebi var. Birincisi tabii ki antik beyaz kullandığım için. Diğer beyazlarda bu biraz sırıtabiliyor. Benim bu peçeteye beyazın bu tonu çok fazla uydu. Onun dışında ikinci kısımda desenleri çok üst üste yan yana birleştirmiş olmam. Dolayısıyla açık alan kalmadı. Alan kalmayınca da tamamlama yapma gereği hiç olmadı. Bunda yaldız da kullanmadım. Tabii bir yine püf noktası var şu anda gördüğünüz gibi. Bunu da detaylandıralım. Elinizle yapıştırmayıp herhangi bir tutkal kalıntısı olup yapışır diye korkuyorsanız mutlaka poşet yardımıyla herhangi bir naylon parçası olabilir. Üzerine baskı uygulayabilirsiniz. Yapıştırma işlemi tamamen sona erdikten birkaç saat sonra tutkal iyice kendini çektikten sonra yani vernikleme işlemine geçebilirsiniz. Bu bütün tabaklarımız için geçerli. Ben daha önceki videolarımda da söylediğim gibi vernik çok fazla parlama yaptığı için çekimlerde o kısmı maalesef gösteremiyorum. Onun uygulamasını mutlaka yapıyorum. Hem dayanıklı olması için hem de parlak vernik çok daha canlı gösteriyor. Sizler de bu kısmı lütfen atlamayın. Evet, boyamaları bitirdik. Peki bu tabakları duvarda nasıl sergileyeceğiz? Bunun için birçok yöntem var, aparatlar var. Fakat ben farklı bir şey denemek istiyorum. Malum oğlumun odasını dağıttık. Kalan parçalardan ben burada birçok değerlendirme yaptım. Yine altı tane stand yapacağım. Burada sadece bir tanesini görüyorsunuz. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi zemini beyaza boyadık.
Daha sonra videonun üzerinde de gördüğünüz renkleri karıştırıp stencil şablonuyla bir desen çalıştım. Yine apliklerim var. Burada varak çalışması yapacağız ama detaylı anlatmak istemiyorum. Çünkü videonun en başındaki projede bunları yapmıştık. Süt miksiyon kullanıyoruz. Öncesinde altın yaldıza boyuyoruz. Daha sonra varağımızı yapıştırıp vernikliyoruz ve eskitme kısımları var. Bunları birçok aplikte yaptım. Sadece bir tanesini videoda görüyorsunuz. Fakat en sonunda fotoğrafta tamamının bitmiş halini göreceksiniz. Tek tek de asabilirsiniz ama bunları kombinlemesi çok zor. Arkaya aparat yapması zor. Duvarda birçok delik izi kalıyor. Bu çok daha sağlam, garanti, derli toplu duran bir yöntem. Umarım hoşunuza gider. Herhangi bir tahta parçasıyla yapabilirsiniz. Dediğim gibi biz mobilyaları değiştirdiğimiz zaman ben parça düzgün olanları daha doğrusu bir kenara ayırıyorum. Nasılsa bu işi yapıyorum, arada mutlaka kullanırım diye. Varaklama işlemim bitti gördüğünüz gibi. Şimdi yine eskitme yapıyorum. Aynı sistem, aynı renkler, siyah vaksla eskitiyorum. Daha sonra önemli olan L vidalar, biraz sonra göreceksiniz. Bunları nalburlardan bulabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, tabağınızı zemine koyduğunuz zaman eğer çukuru fazlaysa ve kenar yüksekliği çoksa bir metreyle oranın ölçüsünü mutlaka almak. Çünkü bu L vidalarda birçok uzunlukta var. Burada benim videoda gördüğünüz en kısalarından aşağı yukarı bir tanesi. Fakat diğer tabaklarda daha uzunlarını alıp kullandım. Benim şansıma gümüş rengi, yani metal olan renk varmış. Altın rengi olmasını tercih ederdim. Çünkü bunların renkleri var, altın ve gümüş gibi. Gerçi buna gümüş demek doğru mu bilmiyorum ama alüminyum rengi diyelim. Ben e, alüminyum rengini buldum. Altın yaldıza boyadım. Yakındaki nalburda farklı renk varsa tercih edebilirsiniz. Tabakları yerleştirip kalemle yerlerini işaretliyorum. Daha sonra bir tornavida ve vida yardımıyla önce delikleri açıyorum. Elinizde şarjlınız varsa şarjlı vidalamayla da bunu yapabilirsiniz. Her evde olmadığı için ben elimden geldiğince en manuel gözükeni tercih ediyorum. Deliklerimizi açtıktan sonra bu L vidalarımızı yerine yerleştirebiliriz. Açılarını tabağımıza oturtturduktan sonra da ayarlayabiliriz. Bunların üzerine altın yaldızla renklerini değiştirdim. Çok temas olmayacağı için, sadece tabak duracağı için dayanıklı olup olmaması önemli değil. Bizim işimizi görecektir. Yine apliği yapıştırmada hızlı yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben Japon tutkalı kullandım. Ona herhangi bir ağırlık binmeyecek. Arkalarını göstermeyi unuttum ama arka kısmını da beyaza boyayıp bir tane üçgen askı dediğimiz askılardan yaptım. Siz de isterseniz öyle bir askı yapabilirsiniz ya da yakınınızda bir çerçeveci varsa onlardan yardım isteyip oraya askı yaptırabilirsiniz.
İlk standımız bitti. Sonunda hepsini göreceksiniz. Umarım buraya kadar seyretmişsinizdir ve umarım bu bilgiler işinize yarar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sanatla kalın.